Arc Raiders gerçekten garip bir oyun. Dışarıdan bakıldığında insanlara karşı robotlar olarak basite indirgenebilse de raid içerisinde yaşadığınız şeyler sizlere o an neredeyseniz bir anı bırakıyor. Saçma sapan öldüğünüz bir yerden başka bir raid'de geçerken aklınıza o an geliyor. Hepimizin haritalarda iyi veya kötü bir şekilde hatırladığı bir nokta vardır. En son videom çıktığından beri oyun oynamaktan yeni bir video üzerinde uğraşamadım ve ben de bu noktalardan fazlasıyla var.
I've come to talk with you again. Because the visions of me. Solo'yu ben sevmiyorum ya.
Birazcık takılın. Ben bayılıyorum soloya kanka ya.
Yani seviyorum da böyle. Don't shoot! Hey Raider, don't shoot!
Sıkacaksın. Bak demin yaptı. Adamdan sadece iki tane adrenalin shot çıktı kanka adamın envanterinden. Ben yine de öldürdüm. Ananı. Ne alaka? <laughs>
Harbiden ne alaka amına?
Bu ne alaka? Her yeni bir raid'de sonsuz olasılık ve sonsuz sonuç var. Her bir raid başka bir hikaye.
Yok adam hadi ya. Kanka geldi.
Aha geldi. <laughs> Snap hook'la geldi bir daha bu.
What the fuck man?
<laughs> What the fuck man? Amına koyayım. Suratına şaplığa koyduk. Allah.
Bazı günler kuyruğunuzu kıstırıp kaçtığınız anılar biriktirirken, bazı günler korkusuzca savaştığınız anıları biriktirir.
Ha gördüm evet.
Oha kanka Jüpiter'i var.
Sıkıyorum ben de. Sık.
Düştü.
Evet gördüm. Oraya doğru bomba attım thirstlemek için. Arkadaşları sıkıyor.
Nereden?
Şunun arkasından düştü o.
Düştü bu da.
Diğeri de onun arkasında.
Bu da öldü.
Lan Hasan mermimi sana yedirdim ya.
Sıkıntı yok. Hepsi düştü. Hepsi düştü.
Bazı günlerde her şeyinizi kaybederken, bazı günlerde de her şeyi tekrardan kazanabilirsiniz.
Bugün sizlere solo moddaki imkansıza en yakın başarımı içinde hiçbir anlatım olmadan ham bir şekilde gameplay olarak paylaşacağım. Oynadığım maçta biraz paket kaybı yaşadığım için ara ara donmalar görebilirsiniz. Bunun için beni mazur görün. Onun dışında yemeğinizi ve atıştırmalıklarınızı alın. Rahat bir pozisyona geçip videonun tadını çıkartın. İyi seyirler.
Evet. Sıfır raid. Şehre yakın. Zaten şuradan hemen yukarı çıkacağız. İlk işimiz bu. Ya bu robotlar kalabilir aslında. Beni korurlar. Dayı ne yaptın? Abo gitti herif. Vallahi gitti herif. Aa, gitti herif. Birileri gelir. Bak. Şurada bir şey varmış. Tamam. Oradaki... Aha. Yok, görüntü yapmayacağız. Şimdi ona sıkarız sıkmasına da yani hiçbir işe yaramayacak bu. Ne yaparız? Bak şuradayken dalabiliriz mesela. O ipten atlar koşmaya başladığında. E şimdilik izlemede kalalım da. Aynen damda takıl kanka. Takılmana bak. Rahatına bak. Sen beni göremiyorsun zaten. Robot mu keseceksin orada?
Raider, there by the ruins.
Gidiyor. Aa, gidiyor. Ben bu lobidekileri hiç çözemedim ya. Hı hı.
Raider, there.
Up there. Up there. Up there. Up there. Up there. Up there. Up there.
Sen o adamı korkundan lootlayamayacaksın, tamam mı? Ve başka fightlar başlayacak. Sen orada öylece kalacaksın moruk. Vallahi başlamış da. Rocketeer başkasına sarı olmuş orada. E gidelim ya. Herif loot'unu orada bırakmak istemeyecek çünkü. Adam bir savaş verecek oradaki loot'u için. Biz de katılırız o savaşa ya. Ne diyorsun? O loot'u almadan veya loot'a da başladıysa da ya bulmam lazım benim o adamı. Yakın zamanda. Bu herif çok yakınlarda ya. Hı. Üzgünüm ya. Vallahi üzgünüm yani.
Fucking bitch.
<laughs> Oo, bir Anvil dördü daha varmış. Aldım baba. Aa, aynısını yaşıyorum şu anda. Ve öldüm ben büyük ihtimalle. Nasıl yaşıyorum hiçbir fikrim yok öncelikle. Ama gördüm seni. Aynen öyle. Aynen öyle. Bam. Aynen öyle. How does it feel, ha? Bekle sen bekle. Bu işin devamı var mı? Sana.
Oh, oh, when you guys out there. Uh, careful, dude. There's another one.
Artık yeter. Artık bitmeli yani bu fight. Yeter. Vallahi çok uzadı ya. Bir tane varmış. Aç gözlülüğümü anlık olarak görüyor musunuz ya?
Yani ne yalan söyleyeyim, ben de kendimden bir tık iğrendim şu an ama.
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing. You have ten minutes to return to Speranza. I repeat, ten minutes.